Hakkari'de bir araç uçuruma yuvarlandı. Kazada dördü Milli Eğitim Müdürlüğü personeli altı kişi feci şekilde can verdi. Bir kişinin ise yaralı kurtulduğu öğrenildi. Kaza sabah saatlerinde Hakkari'nin Yüksekova ilçesine meydana geldi. İkiyaka dağlarının çevrelediği Göllerbaşı bölgesinde sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen çift kabinli araç uçuruma yuvarlandı. Pikniğe gittikleri öğrenilen dördü öğretmen altı kişi feci şekilde can verdi. Kazadan yaralı olarak kurtarılan bir kişi üç bin iki yüz rakımlı bölgeye gönderilen helikopterle Yüksekova Devlet Hastanesi'ne getirilerek tedavi altına alındı. Hakkari Valisi İdris Akbıyık, hastanede yaptığı açıklamada, kazada vefat edenlerden dördü Milli Eğitim Müdürlüğü personeli. İkisi memur, biri ücretli öğretmen, biri işkur çalışanı, iki de de sivil olmak üzere altı vatandaşımız vefat etmiştir. Yaralı, M E B personelinin hayati tehlikesi yok dedi. Feci kazada şoför Mustafa Nasıroğlu yaralanırken, araçta bulunan yolculardan Aysun Er, Semra Varol, Çimen Öztürk, Evin Yazgan, Savaş Bayram ve Meryem Rende hayatını kaybetti. Bakan Selçuk'tan taziye mesajı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki hesabından başsağlığı mesajı yayımladı. Hakkari Yüksekova'da meydana gelen trafik kazası haberi bu bayram gününde hepimizi derinden üzdü. Kazada yaşamını yitiren öğretmenimiz, memurlarımız ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı memurumuza acil şifalar diliyorum. Başımız sağ olsun.